Ha, kahveni getir.
Hoş geldiniz canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. YouTube ailem. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah. Bizi soracak olursanız komşum Ayşecik geldi. Gördüğünüz gibi kahve hazırlıyorum arkadaşlar. Valla çikolatasını da almış gelmiş. <laughs>
Afiyet olsun.
Hoş geldin Ayşecik.
Hoş buldum canım.
Ee, çekeyim mi dedim, yok yok dedi. İyi dedim, ses ver bari o zaman dedim, veririm dedi. Öyle işte arkadaşlar, yemek koyacaktım da e, telefonumun da şarjı azdı. E, yemeği biraz iptal ettim, telefonum şarjda e, dursun diye. E, komşuma da bir akşam yorum yazmıştım. Bir sıkıntın mı var diye. O da telefonu açtı, gel dedim kahve içelim dedim. Ee, buradan bizi izleyenlere selam olsun. Yeğenin adı neydi kız?
Sırma.
Sırmaya da selam olsun. Halam burada. Bir gün seni de çekeceğim ee, ablacığım.
O çok istiyordu senden çıkmayı.
Bebişim. He, bebişim diyorum. Sırma.
Okuldadır şimdi.
O, e, bunu ne zaman yayınlarmış da çocuğa şey deriz, o da bilemez de.
Altıncı sınıfa geçti. Ha.
He.
Yayınladığın zaman o bakıyor sana zaten.
Evet işte arkadaşlar.
Hı, o izliyor seni. Takip ediyor.
İzlerler çocuklar.
Hı.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Bugün menüde e, brokoli yemeği var. E, o zaman ne yapayım? E, Ayşe Hanım'ı, Ayşe Hanım çıkmıyor gerçi de. Kahve sohbetimizi öne korum. Sonra da e, brokoli yemeğimi çekerim. Aha taşıyor. Aha taşıyor. Kahveyi taşırıyordum arkadaşlar.
Son anda kurtardım.
Sonunda kurtarmış. Kahvelerimiz de böyle arkadaşlar. Canım ablama buradan selam olsun. Ablamın fincanları çok güzel. Görüşürüz arkadaşlar. Yemekte görüşelim, tamam mı? Evet arkadaşlar, misafirimi uğurladım. Misafirim komşumda. Bir e, üst komşumda. E, hoş sohbet ettik. E, videoya çıkmak istemedi. Anlayışla karşıladım. E, kahvemizi içtik. Kahveden sonra salona geçtik. Hoş sohbetimizi ettik. Saat şu anda beşe geldi arkadaşlar. Ee, yem- yemek yapacaktım zaten. Ee, telefonumun şarjı olmadığı için yarım bırakmış. Biraz içeri oturduydum. Komşumdan da telefon gelince buyur gel bir kahve içelim dedim.
O bugünlerde e, biraz e, WhatsApp'tan e, dertli müzik e, yayınlıyordu. Ben de sesli mesaj gönderiyordum. E, komşumun ismi de buradan e, selam olsun. Ayşe. Ayşecik, e, Ayşecik diye hitap ediyorum ben ona. Çok e, hepsini seviyorum komşularım da. Ayşecik'i daha bir ayrı seviyorum. E, niye e, hüzünlü müzikler paylaşıyorsun, dertli şeyler paylaşıyorsun diye. E, bir haftanın içinde iki tane akrabalarından e, acı haberler gelmiş. Hem eşinin akrabası vefat etmiş, hem e, Ayşe Hanım'ın tarafından e, vefat etmiş. Genç, genç insanlarmış. O yönden çok e, hüzünlüymüş. Allah rahmet eylesin. E, mekanları cennet olsun inşallah. Komşumun da akrabalarına buradan geçmiş olsun, başsağlığı diliyorum. Öyle şimdi yemeğimize e, geçelim diyorum. Benim e, brokolim vardı arkadaşlar. E, bir, bir haftayı geçti, rengi biraz sararmaya başlamış. Bugün e, menüde e, fırında tavuk patates var. Bir de brokoli yemeği yapacağım. Hep beraber yapalım arkadaşlar. İnşallah yapışa geçelim. Öncelikle e, tenceremi şu tarafa bir alayım arkadaşlar. Tenceremi aldıktan sonra brokolilerimi ama şey yıkadıktan sonra alayım. Evet arkadaşlar, malzemem brokoli. Ee, bir adet brokolim var. Bir adet büyük boy e, kuru soğanım var. İki adet e, orta boy havucum var. Öncelikle brokolilerimi keserek başlayayım arkadaşlar. Benim bu yeme yemeğim çok güzel oluyor arkadaşlar. Ee, bunun da bir anısı var. Ee, şeyde Çorum'da annemle yeğenim izlemiş beni YouTube'dan. Yeğenim e, gitmiş brokoli almış. Tıpatıp aynısını yapmış. Hala bu yemek çok güzel diye bana bu tarifi verdiğin için teşekkür ediyorum dedi. Burada yeğenime, anneme de selam olsun. Öpüyorum ellerinden. Artık internetleri var. E, beni izlerler. Tabii e, yeğenim izledi dedim az önce. Dilim sürttü. E, izliyorlar yani YouTube'dan. Evet arkadaşlar, şöyle ayırıyorum elimle. Sizler ne yapıyorsunuz canım takipçilerim? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz? Buradan yeni katılan arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Ee, yeni katılan arkadaşlarıma, beni sürekli izleyen arkadaşlarıma selam olsun herkese.
Arkadaşlar çiçekleri dökülüyor. Niye dökülüyor onu anlamadım. Şöyle köklerini biraz kalın yerlerine alıyorum arkadaşlar. Onları da ayrıca katacağım arkadaşlar. Çünkü çok lezzetli oluyor gerçekten. Şöyle çiçeklerini şöyle bir ikiye düşüreyim arkadaşlar. Nasıl göstereyim? Şöyle mesela çok büyüklere ayıracağım arkadaşlar. Yani herkese birer çatal gelsin diye. Böyle tüm korsan e, tek başına bir kişi yemek zorunda kalır. Canlarım benim. Köklerini ayrı kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu evin işi hiç bitmiyor. Sizlerin de mi öyle bilmiyorum arkadaşlar. İş hiç bitmiyor gerçekten. İnan hiçbir yere çıkmaya zamanım olmuyor arkadaşlar. Boyuna e, e, çocuklarım benim öğlenleyin gidiyorlar. Yani büyük oğlum e, haftada bir sefer sabah dokuzda gidiyor. E, haftanın geri kalanı hep e, öğlenleyin on iki, bir. E, malum e, hepimiz biliyoruz. Günler çok kısaldı arkadaşlar. O oğlum gidince ev süpür, işte lavaboları yıka, yatak odalarını topla. İnan saat dört beş oluyor arkadaşlar. Evet işte canlarım. Evet şöyle köklerini de e, soğan gibi ikiye bölüyorum arkadaşlar. Fazla irilerini doğramıyorum canlarım. Şimdi kabımın içine alıyorum arkadaşlar. Göremiyorsunuz mu? Görüyorsunuz değil mi? Ben bir yıkayayım geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar her yere boncuğu döküldü. Demek ki e, günü geçince e, herhalde saralacak, solacak, küflenecek galiba. Tam e, vaktinde yakaladım biraz. Evet arkadaşlar. Şimdi soğanımı doğramaya geçeyim.
Şöyle bir adet. Evet, ince ince doğruyoruz arkadaşlar. Soğan da acıymış. Tencereme ilave ediyorum arkadaşlar. Ocağımın altını yakıyorum arkadaşlar. Evet, kaş, kaşığımı da koyuyorum. Şimdi havuçlarımızı soyalım. E, istediğiniz modeli yapabilirsiniz canlarım siz. Yuvarlak yapan da var. Ben uzun uzun kirpik çöpü gibi yapacağım arkadaşlar. Ortadan ikiye bölüyorum. Evet arkadaşlar.
Bu şekilde doğradım arkadaşlar, ince ince. Şimdi sizi yakına getireyim arkadaşlar. Evet. Soğanım kavruluyor arkadaşlar. Şöyle havucumu da ilave ediyorum. Soğanla kavuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi havucumla soğanım güzelce kavruldu. Şimdi brokolilerini ilave ediyorum arkadaşlar. Tuzunu ilave ediyorum arkadaşlar. Acı biber. Evet, ağzını kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci yemeğe geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci ikinci yemeğe geçiyoruz. Tavuklu patates yapacağız ya arkadaşlar. Üzeri için süslemesini domatesimizi, biberimizi.
Evet, tavuklarımız arkadaşlar. Biraz iri kalmış arkadaşlar da. Kekiğimiz kalmadı arkadaşlar. Sosumu da şöyle.
Evet, süslemelerimizi de yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi fırına veriyoruz arkadaşlar. Suyunu veriyorum arkadaşlar. Evet, pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Yemek pişince görüşelim. Evet arkadaşlar, fırında tavuğum çok güzel pişiyor. Brokolilerim de çok güzel pişiyor arkadaşlar. Arkadaşlar az bir şey de salça ilave ettim. Ee, sarımsaklı yoğurt dökeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi servis yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. Şu şekil. Afiyet olsun buradan yiyenlere. Yoğurt. Brokoli yemeğimiz hazır arkadaşlar. Turşularımız çok Turşularım çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çat çat bölünüyor. Harika bir sonuç. Benim turşularımın tariflerini deneyin arkadaşlar. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Bu kadarcık.